Merhaba sevgili öğrenciler. Video Türkçe sayfamıza hoş geldiniz. Hemen neden Video Türkçe onu söylemem lazım. Çünkü anında linç yiyebiliriz. Bütün öğretmenlerime, tüm Türkçe öğretmenlerime saygı duyuyorum. Saygım sonsuz. Evet, video sözcüğünün doğru yazımı TDK'de videodur arkadaşlar. Ama biz Video Türkçe ismini kullandık. Neden böyle yaptık? Çok sevdiğim matematik arkadaşlar, matematik öğretmeni sevgili arkadaşım Hüseyin Şah bu sayfayı kurdu. Video matematik olarak başladı. Biz de aynı isimde yürüyelim istedik. Video Türkçe adıyla da biz açıp devam ettik. Yalnız tabii fikirsel olarak benim fikrim nedir bu konuda derseniz, ben TDK'de yetkili olsaydım bu sözcüğü zaten video diye geçirirdim. Çünkü daha çok biz bunu video diye telaffuz ediyoruz. Tabii bu da benim naçizane bir savunmam ama videodur. Sen ne diyorsun kardeşim falan filan diyenlere saygım sonsuz, boynum kıldan ince. Evet, TDK'de bu videodur. TDK bizim için çok önemli biliyorsunuz. LGS'de biz TDK'yi baz alacağız. Evet arkadaşlar, ben kimim? İsmim Mustafa Ulaş, Türkçe öğretmeniyim. Size LGS yolunda katkılar sunmak üzere buradayım. Evet, LGS demişken LGS'de neler var şimdi ona bakalım. Arkadaşlar, LGS soru dağılımında dikkatimizi çekecek bir unsur var. Bu çok önemli. Genellikle LGS'de sorular okuduğunu anlamaya yönelik sorular. Yani çok korktuğumuz dil bilgisi var ya, soruların ağırlığı oradan değil. Yazım ve noktalama var ya, herkesin korktuğu. Yok hayır, oradan da çok az soru geliyor. Birer tanecik soru geliyor. Ama okuduğunu anlama ve yorumlamadan 20 sorunun arkadaşlar neredeyse 15'i. Yani bu %75'lik bir orana tekabül eder. En az %60'ı diyelim. En az %60'ı sınavdan sınava değişiklik gösterebilir. Okuduğunu anlamaya yönelik sorular. İsterseniz bunu tabloda göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2018, 2019, 2020 sınavında işaretlediğim alan dil bilgisi alanında çıkan sorular. Tamam mı? 2018'de 3 tane, 2019'da 3 tane, 2020'de 2 tane olmak üzere arkadaşlar gördüğünüz gibi ya 3 ya 2 soru çıkmış dil bilgisinden. Ha bu sene belki 5 çıkar. Belli olmaz. Ama daha fazlası da olmaz. Çünkü Milli Eğitim'in sınavda bizim istediği şey okuduğunu iyi anlayan, iyi yorumlayan bireyler yetiştirmek. Şu artı 2 yazdığım kısımda şunu gösteriyor. Burada yazım ve noktalama soruları yazmıyor. Artı 2 dediğim kısım o. Yani yazım bilgisi ve noktalamadan da birer tane soru geliyor. Toplamda yani bilgi sorusu olarak karşımıza çıkan soru sayısı 6, en fazla 7. Yani genelde 5 ile 7 arasında gidip geliyor. Zaten o bilgi sorularında da biliyorsunuz yeni nesil sorularda kısa bir ön bilgi veriyor. Bizden o bilgiyi yorumlayarak doğru cevaba ulaşmamız isteniyor. Peki bu kadar okuduğunu anlama ve yorumlamanın önem kazandığı bu sistemde bizim ilacımız ne? Bize nefes aldıracak şey ne? Şimdi ona bakmak lazım. İşte bize nefes aldıracak, bize yeni bir soluk katacak şey burada arkadaşlar. Kitaplar. Olabildiğince çok okumalıyız. Çok okumalıyız ve nitelikli okumalıyız. Kaliteli okumalıyız. Okuduğumuzu sorgulamalıyız. Okuduğumuz hakkında sorular sorup cevaplar vermeliyiz. Yani okurken de öyle boş boş oku, açtım kitabı okuyorum. Ben kitap okuyorum ya, okuyorum ben ya demeyin yani. Okurken irdeleyin. O betimlemeler, o tasvirler size sıkıcı gel. Aman ne çok betimledi ya, geç şu sayfaları. Olay ne ya? Olaya bir gelelim arkadaş falan. Zaten klasik kitapların başı biraz sıkıcı gelir hepimize böyle. Oralarda biz daha çok irdeleyelim. Keyif alarak okumaya çalışalım. Okuduğumuz her kelimeyi özümsemeye çalışalım ve okurken bilmediğimiz bir kelime denk geldi diyelim ki hemen mümkünse o kelimenin anlamını öğrenelim ki sözcükte anlam ve çok anlamlı sorularında canımız yanmasın. Geçen seneki LGS'de en çok can yakan sorusu çok anlamlılık sorusuydu. Sözcükte anlam en basit konu gibi görünebilir ama en çok can yakan soru çok anlamlılık sorusuydu. Peki okuduğunu anlama ile ilgili. Bakın çocuk edebiyatı yazarlarından Selçuk Ruhi Şirin ne demiş? Dikkatle inceliyoruz. Bir analiz sunmuş bize. Bakıyoruz. Fen ve matematikte yüz binlerce gencin sıfır çekmesi normal. Zira diyor, MEB'e göre öğrencilerin %66'sı okuduğu metni anlamıyor. Bakın %66'sı diyor ki okuduğu metni anlamıyor. Okuduğunu anlamayan ne feni ne matematiği anlar diyor doğal olarak. Kitaplardan uzak durmanın faturasını hayatın her alanında ödüyoruz. Sadece farkında değiliz diyoruz. Çok güzel bir eleştiri. Hoşuma gitti. Bir sayfada görmüştüm. Burada paylaşımda da size yaptığım videoda da göstermek istedim. Bir tane daha yine Öğretmenler Kitap Kulübü sayfası olmalıydı. Evet, Öğretmenler Kitap Kulübü sayfasında gördüğüm bir paylaşım daha belirterek konuyu sonuçlandırıp size veda edeceğim arkadaşlar. Orada da Sayın Mücahit Gültekin'in bir paylaşımı daha var. Öğretmenler Kitap Kulübü sayfasında. Adam 5 paragraflık yazının altına abi kim okuyacak bunu diyor. Merak ettiği konuda araştırma raporu gönderiyorum. Özeti yok mu diyor. Sonra da gördüğü bir haberden dehşete kapılıp Allah'ım diyor, biz ne ara bu hale geldik diye tweet atıyor.
İşte zahmet edip okumadığın o ara diyor Sayın Mücahit Gültekin. Bu da çok beğendiğim bir paylaşımdı. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, okumanın önemi. Her şey burada bitiyor. Okuduğumuzu iyi anlarsak, iyi yorumlarsak biz bu işi başarırız. Sadece LGS Türkçe'de değil, hayatın her alanında başarırız. Ve sınav odaklı düşünürsek diğer branşlarda da başarırız. Diğer branşlarda da unutmayın arkadaşlar, artık bilgiyi yeni nesil sorularda bize Milli Eğitim veriyor. Sen diyor bu bilgiyi oku, anla, yorumla ve uygula diyor bize Milli Eğitim. O yüzden okuduğunu anlama ve yorumlama LGS'nin tüm branşlarında büyük önem arz ediyor arkadaşlar. Burada biz bu sayfada bunun için neler yapacağız? Kısa videolarla anlatımlar yapacağız, soru çözümleri yapacağız ve size tavsiyelerde bulunacağız arkadaşlar. O yüzden takip etmenizi öneririm. Size olumlu katkı sağlamak için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Mesaj yoluyla bize ulaşabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Vakit buldukça hepsini cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videolar hazırlanıyor. İnanın çok zor bir şey kameraya karşı böyle konuşmak falan. Bazen kendimi böyle deli gibi zannediyorum. Yani tek başıma kamerayı açmışım, konuşuyorum, konuşuyorum. Ondan sonra hatalar falan yapıyorum. Kamera arkalarını falan bir görseniz çok komedi yani. Hani gerçekten zor bir şey. Öyle uzaktan gördüğümüz gibi değilmiş yani. O yüzden elimden geldiği kadar size videoları hazırlamaya çalışıyorum hızlı bir şekilde ve onlarla sizleri buluşturmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar arkadaşlar.